Burası benim özel köşem. 1928'de Atatürk döneminde basılmış, dil ve anlatım öğretmenlerine verilmiş Osmanlıcadan Türkçe'ye geçiş kitapçığıdır. Bu tarz şeylere de önem veriyorum açıkçası.
Anybody pop, we gun it. So please don't try nothing funny.
Aslında benim öz abim Türkiye'nin ilk e-ticaret sitelerinden bir tanesini kuran kişi. Altın Sepeti. O dönem sene 2006. Türkiye'de e-ticaret şekillenmemişken biz aslında dijital pazarlama ile ilgileniyoruz. O dönem hiç kimsenin olmadığı bir pazarda bu işleri yaparken milyonlarca insana çok ucuz yollarla, çok uygun fiyatlarla ulaştığımızdan haberimiz bile yoktu. O bizi tecrübelendirdi o dönemler. Tabii insanlarla ilişkilerimiz de güçlendi. Çok şanslıydık aslında. Biz de bir şeyler yapalım. Biz de bunu bir servis olarak sunalım. İnsanlara çünkü anlatıyoruz ama bunun için bizim elimize geçen bir şey yok. Dedik ki Organiclick'i kuralım. Aslında Organiclick'in kuruluşu 2015 yıllarında şekillendi. Evet, bir şirketleşelim dedik. Ardından ne oldu? Bir müşteri, iki müşteri, üç müşteri derken bugün şu an aktif olarak 100-150'ye yakın bir marka sayısını yönetiyoruz. Bu markalara arama motoru optimizasyonu ile birlikte dijital pazarlama, sosyal medya yönetimi, içerik üretimi, kreatif üretimi, aslında bir markanın dijital olarak ihtiyaç duyabileceği bütün faaliyetlerde bulunuyoruz. Farklı bir kişiye ihtiyaç duymadan tek bir çatı altında bütün ihtiyaçlarını profesyonel düzeyde bizden edinebiliyorlar. Bu da markalara aslında çok büyük bir fayda sağlıyor. Organiclick 40 kişilik bir şirket ve aslında 2019'dan bu yana biliyorsunuz pandemiden sonra dijitale olan ihtiyaçlar arttı. Biz her sene kişi sayısı olarak 2020 gibi 20 kişiye ulaştık. 2021 dönemlerinde 30 kişiye yaklaştık. Bugün 40 kişilik bir ekibe sahibiz ve şu anda departmanlarımız, sosyal medya departmanımız, reklam departmanımız, SEO departmanımız son derece profesyonel düzeyde insan kaynakları süreçlerini yönettiğimiz için, kendim de bu alanda tecrübeli olduğum için aramızda hep böyle işten çok iyi anlayan arkadaşlarımız katılmış oldu. Yani bizi aslında diğer ajanslardan ayıran bir özellik de bu. Biz işin doğrudan içinden geldiğimiz için aslında çalışma arkadaşlarımızı da çok iyi tanıyabilme fırsatı doğdu bizlere. Reklam alanında 10 yıllık tecrübesi olan, SEO alanında 8 yıllık tecrübesi olan, kreatif üretimlerinde 5-6 yıllık tecrübesi olan, biliyorsunuz bunların hepsi çok yeni sektörler aslında. Ama çok tecrübeli bir ekip kurmuş olduk. Bu Dell'in ilk laptopudur. 1987 model yanlış hatırlamıyorsam. Kendi bilgisayara çok meraklı olduğum için bu tarz şeyleri de biriktiriyorum.
Benim merakım gider. Neden 3 tane monitör var?
<laughs> 3 tane monitör şu sebeple var. Bir taraftan reklam operasyonlarını kontrol ediyorum. Bir taraftan müşteri gruplarını inceliyorum. Bir taraftan kendi işlerimle ilgileniyorum. Çünkü şirketin finansına ben bakıyorum, ben ilgileniyorum doğrudan. Aynı zamanda kendim de hala danışmanlık veriyorum. Yani sadece buradaki birimler yönetmiyor işleri. Aynı zamanda kendim de doğrudan operasyonların içerisindeyim. Dolayısıyla birden fazla monitör, birden fazla kol gibi bütün her şeyi görüntüleyerek daha sağlıklı bir süreç izliyorum. Biz sadece reklam yönetimi hizmetinde bulunmuyoruz. Yani biz sadece markaları görünür hale getirmiyoruz. Aynı zamanda o göründükleri reklamların içeriğiyle ilgileniyoruz. Onların fiyatlarıyla ilgileniyoruz. Onların sunduğu iletişim diliyle ilgileniyoruz. Aslında bakarsanız reklam tek başına bir görseli, bir metni öne çıkarma görevi görüyor. Evet, doğru kişilere doğru bütçeyle ulaşıyorsunuz. Bu işin profesyonel kısmı budur, doğru. Ama arka planında ne sunduğunuz önemli. Biz markalara sadece reklam yönetmekte kalmıyoruz. Aynı zamanda onların fiyatlarıyla, çekimleriyle, web sitesiyle, marka iletişimiyle, sosyal medyasıyla aslında bütün operasyonlarıyla ilgileniyoruz. Çünkü dönüşümü getiren aslında budur. Pandemiden sonra rekabet o kadar çok arttı ki herkes artık e-ticaret furyasına katılmaya başladı. En orta ölçeklisine, en küçük ölçeklisinden bütün şirketler. Dolayısıyla bir rekabet savaşı oluştu. Sizi orada ayıracak özellikler aslında sadece reklam değil, aynı zamanda o reklamınızın içeriği. Biz bütün bu konularda danışmanlık sağlıyoruz. Tekstil sektörüne, takı sektörüne, otomotiv sektörüne, otel sektörüne. Şöyle ki sektör sayımız belki bugün 50'yi aşmıştır. Birçok sektörde tecrübe edindik. E-ticaret alanında özellikle bugün baktığınızda birçok büyük e-ticaret altyapısı var. Hepsindeki eksiklikleri de biliyoruz. O tarafta bizim koyabileceğimiz yenilikleri de biliyoruz.
Yayınlanacak olan bir tanıtım yazımız için görsel kütüphanemizden görsel seçiyoruz şu anda. Buradaki içecekler üzerine, şuruplar üzerine bir içerik. Orada da görsellerle bizim eşleştirmemiz lazım ki hem bu yayınlanacak olan içeriği okuyan bir kullanıcının, ziyaretçinin de hem ilgisini çeksin, görsel anlamda da zengin bir içeriğe ulaşsın diye.
Hem hedef kitleleri belirliyoruz hem de hangi kişilere ulaşacağını ve hangi bölgelerde gösterim alacağını planlıyoruz. Genel olarak baktığımızda biz hem Instagram'da hem Facebook'ta hem TikTok olsun, LinkedIn olsun genel olarak bütün sosyal medya mecralarında aynı zamanda YouTube ve Google gibi daha çok arama odaklı reklam alanlarında da gösterim aldırıyoruz reklamlarımızda. Genel olarak baktığınızda karşınıza çıkan bütün reklamlar bizim reklamlarımız. Yani sizi her yerden takip ediyoruz ve karşınıza aslında reklamlarınızı gösteriyoruz. Bizim işimiz genel olarak bu şekilde.
Markalarımıza haftalık ve aylık olarak raporlar sunuyoruz. Haftalık raporlarımızda markaların bugün ne kadar bütçe harcadığı, hangi reklam kampanyasından ne kadar gelir elde ettiği, Veya hangi reklamlarından az verim elde ettiği, bütün her şey aslında orada çıkıyor. Dolayısıyla her hafta performans denetimleri çok daha sıkı bir şekilde gerçekleştiriliyor. Buna göre bütçeler daha doğru planlanıyor. Marka sürece daha vakıf oluyor. Aslında her şeye vakıf olmasını sağlıyoruz ki karşı taraftan da verimliliği ölçerek onlara daha farklı çözümler de üretebilelim. Dediğim gibi reklam tek başına çok bir şey ifade etmiyor. Bizim burada odaklanmamız gereken markanın ne sunduğu, rakiplerine göre nasıl öne çıkabileceği. Biz daha çok bunlarla ilgileniyoruz. Reklam zaten yaptığımız ana iş. Onu yıllardır yapıyoruz ve çok iyi yapan bir ekibe sahibiz. Ama bunun arka planını daha çok önemsiyoruz. Çünkü artık rekabet onlarla daha fazla ilgileniyor. İnsanların bir ajanstan beklentisini çok iyi algılayabiliyoruz. Ne bekler aslında bir marka? Sıkı bir iletişim bekler. Sizden sadece reklamlarımı yönetin, işte kreatif üretin gibi bir beklentisi olmaz. Elbette hani beklentiler herkes için değişebilir ama profesyonel şirketler dirsek teması beklerler. Bizler de aslında bunun farkında olarak hem ekiplerimizi hem de çalışma anlayışımızı buna göre dizayn ediyoruz. Kendi bünyemizdeki bütün arkadaşlarımız markalarıyla doğrudan ilgilenen kişiler. Aslında Organiclick'te bir müşteri temsilcisi sistemi yok. Burada danışman ve marka iletişimi var. Son derece dirsek temasında ilerliyorlar. İletişimimizi WhatsApp gruplarından, günlük telefonlar aracılığıyla daha yakın bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Baktığınızda çünkü okey, hizmet verilebilir ama güzel ilişkiler kurmak aslında bizi güçlü hale getiren şey buydu. Biz referanslarımızla büyüdük. Organiclick gerçekten 2019'dan bu yana sadece referanslarıyla büyüyen bir şirket oldu. Ben bunu daha çok böyle ilişkilerimize dayandırıyorum. Tabii ki en büyük tatmin noktası markaların gelirlerinin artması oluyor. Marka büyüyünce biz de büyüyoruz. Çünkü marka büyüdüğünde bizi hemen tavsiye etme eğiliminde oluyor. Özellikle tekstil sektöründe bunu Organiclick çok yaşadı. Şu an aktif nereden baksanız 70'e yakın tekstil markamız var. Merter piyasasında özellikle devlerle çalışıyoruz. EYO gibi, Q-Style gibi büyük markaları yönetiyoruz. Ve bu markalar aslında tekstile de Türkiye'de yön veren markalar. Aslında şöyle Hakan Bey, ben şeyi söyleyeyim size. Biz 2020'de pandeminin en böyle patladığı zamanlarda 25 metrekare bir ofisimiz vardı. Bizim aslında çıkış noktamız daha çok o ofiste şekillendi. Çünkü orada nasıl söylesem çok şeydik. Böyle ekiple dirsek temasındaydık ama aşırı bir halde. Yani sadece bir klasik bir ajans ilişkisi yoktu bizde. Bilgiler havada uçuşurdu. Birbirimize her gün yeni bir bilgi verirdik. Sürekli konferanslarla ilgilenirdik. Sürekli sektörle alakalı bir şeyler algılamanın peşindeydik. Çok tecrübeliydik evet ama yurt dışındaki kişileri takip ederdik. Yurt dışındaki şirketleri takip ederdik. O da bizi çok o dönemlerde çok güçlendirmiş bir şeydir açıkçası.
Organiclick aslında 2020 yılından sonra çok hızlı büyümeye başladı. Meta, biliyorsunuz eski adıyla Facebook, baktığınız zaman Türkiye'deki en yüksek reklam bütçelerinin harcandığı mecra. Biz 2020 yılında pandeminin etkisiyle o kadar hızlı büyümeye başladık ki Facebook tarafında partnerliğimiz başladı. Facebook'un resmi partneri olduk. Ortalama aylık 1 milyon dolara yakın bir bütçe yönetiyoruz. Bu bütçeyi Türkiye genelinde yönetiyoruz. Google tarafının da resmi partneri olduk. Google tarafında da benzer bütçeler yönetiyoruz. Aslında baktığınızda Türkiye'deki sayılı ajanslardan bir tanesi konumuna da gelmiş olduk.